Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz. Eyes-The Horror Game. Tamam, biraz kısalım çünkü <laughs> ürkütüyor. Oğlum ben bu videoyu yayınlamasam olmaz mı? Arkadaşlar ben acemide oynayacağım. Eğer bu videoya 5 like gelirse devamı gelir acım. Yalnız ben niye böyle bir oyun oynuyorum? Allah belanı. Lan kayıt durmadı. Evet arkadaşlar, hikaye var. Oha lan. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Allah senin belanı versin. Ben bu videoyu neden çekiyorum ya? Yayınlamasam mı lan videoyu? Çekip gitsem mi lan? Neyse arkadaşlar, vallahi bu işi bulaştık, oynayacağız. Altınlar var arkadaşlar. 6 altın bulacağız. 6 tane altın bulmamız gerekiyor. Tamam, çıkalım hemen. Diğer yere girelim. Okey, annesinin öldüğü yer ne güzel. Döndürdük, ne var? Altın mı çıkacak? İçine aynen altın çıkacaktı. Neyse şöyle. Bir numara. Ah, şifre şifre. Şifre. Bunları da alalım. Şunu da alalım. Yalnız burada tamam, burası da parlıyor. Bakalım 4. Bir başka numara 1 1 TS. Bu sehre yararlı olabilir. Ya buradan bir tane neyse bir bakalım nerede. Neresi burası? Önümüzde galiba. Neyse ben buradaki altını çıkaracağım ya. Yemin ederim ki ben buradaki altını çıkaracağım. Burası niye sabahtan beri parlıyor? Aa, geldi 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 geldi. Geldi geldi. Bismillahirrahmanirrahim geldi. Şu anda koridorun hemen önünde. Çok yakın.
Gitti mi? Dur bir dakika, reklam izleyip göz alacağım. Kayıt durmuyor ya. Lanet olsun. Niye kayıt durmuyor? Evet arkadaşlar, 3 tane göz aldım. Evet tamam, şu anda Bodrum'da gidebiliriz. Burası zaten geldiğimiz yer. Altın alalım. Şimdi nerede? Bodrum'da hala. Şöyle gözümüzü alalım. Girelim. Mutfağa. Lan ben kontrol etmiyorum şu anda. Heh. Evet, bir altın daha aldık. Son altın. Bodrum'da. Tamam, buraya da girelim. Üst kata çıkıyor. Tamam. Evet, hemen girelim. Girdim hemen. Uf. Lan. Değil. Ya. Koridorun önünde şu anda. Şu anda koridorun önünde. Kim nerede? Çok yakın, çok yakın. Çok yakın. Çok yakın, çok yakın. Gittin mi? Gitti. Gitti. Ben üst kata çıkamam ki hayatta. Çikolata parçacıklı kurabiye en azından onlardan yiyebilirim. Çikolata parçacıklı kurabiye en azından onlardan yiyebilirim. Onlardan neyse. Bunlar bir uyku ve gece alıştırmalarından sonra yaşamışlar. Neden olduğunu tahmin edemiyorum. Ne? Oha lan. Okul resmi. Peki ya burada mı? Aa, tamam. Şimdi ben bir tane daha şey bulacağım. Tamam. Şimdi nerede kapı? Tamam. Heh, oh olamaz, bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgenin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ben musallat oldu işte. Belanı verdim. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun, bir reklam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bu korku oyunlarının devamı gelmesi için 4 like. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.